Kuzey Kore, Pyongyang yakınlarından fırlattığı en az iki balistik füzenin Doğu Denizi'ne düştüğünü duyurdu. Füzelerin 900 kilometreden fazla mesafe kat ettiği bildirildi. Füze denemesi Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela operasyonunun hemen ardından geldi. Uzmanlar bu adımın Washington'a yönelik bir güç gösterisi olduğunu değerlendiriyor. Fırlatma Güney Kore Devlet Başkanı'nın Çin'e yapacağı ziyaret öncesine denk geldi. Bu durum Pyongyang'ın bölgesel dengelere mesaj verdiği yorumlarını güçlendirdi. Güney Kore acil güvenlik toplantısı yaparken Japonya fırlatmaları kınadı. Japon yetkililer füze denemelerinin bölgesel barış ve istikrar için tehdit oluşturduğunu vurguladı.